Genel bugün bir takvim tuhaf telefon çağrılar alabilirsiniz. Muhtemelen de tanımadığınız insanlardan. Gayrimenkul yatırımları, özellikle de konut alımı ile ilgili olanlar, bu aralar bağırlı olacak gibi görünüyor ya da gayrimenkul alanında baka bir karlı yatırım da yapabilirsiniz. Bugün önsezilerinize kulak verin ve sakin her zaman devrede olan mantığınızın yolunuza çıkmasına izin vermeyin. Zihniniz bu aralar öte alemlerden gelen mesajlara özellikle açık olduğu için bundan en iyi şekilde faydalanmalısınız. Akburç yorumları 21 Ocak bugün duygularınız konusunda kısıtlanmayı hissedebilirsiniz. Ancak bu iyi bir olabilir. Bu durum karşısında daha kaygısız bir yaklaşım sergilemeye çalışın ve hiçbir şeyi fazla ciddiye almayın. Ne kadar esnek bir tutum sergileyebilirseniz, o kadar iyi olursunuz. Bir ellerin çok fazla derinliklerine inmeyerek duygularınızı kontrol altında tutun. Y ve kariyer burç yorumları. 21 Ocak bugün güçlü bir konuma yapmak için ilham alabilirsiniz. Bugün önünüzde kelimelerle bezeli büyülü bir yolunuz var. Bir sunumu yapıyorsanız, İnsanları görünüz konusunda ikna edebileceksiniz. Siyasi konularda ilerlemeniz için harika bir gün olabilir. Bugün el sıkmaktan ve network'ünüzü genişletmekten korkmayın. Keskin zekanız ve keskin sözleriniz kalıcı bir izlenim bırakabilir. Maddi durum burç yorumları. 21 Ocak bugün, rutin hayatınız size çok sıkıcı gelebilir ve aniden zincirlerinizi koparıp bir kaçamak yapmak isteyebilirsiniz. Hala yükümlülüklerinizi yerine getirme hissi içinizde olabilir fakat bu his geçecek. Eğer bugün de geçmezse, hayatınızdaki belli alanları bir kez daha değerlendirmeniz gerekebilir. Etrafınızda bir sürü fırsat var ve hayat gelmenize olanak vermeyen bir durumda takılı kalmak için çok kısa. Yayın burç yorumları. 21 Ocak birine mentorluk yaparken kendini bulabilirsin. Kişinin babacan yönü parlayabilir. Bonkör bir yapın var ve iyi bir öğretmensin. Tanıdığın bir kişinin ekstra yardıma ihtiyacı olabilir, bir projeyle bağa çıkmakta zorlanıyor olabilir. Organize olmalarına ve odaklanmalarına destek olabilirsin. İhtiyaç varsa rehberlik etmekten çekinme. Çünkü pozitif farklılıklar yaratabilirsin. Arabanızda gaza basmaya giderken birden karşınıza bir yokuş çıkıveriyor. Yönünüzü de yitirip iyi bildiğiniz güvenli ve pürüzsüz yoldan gidebilir. Sinirli bir bakış açısıyla yetinebilirsiniz. Ancak yokuş çıkıp yukarıdaki ağaçlara ve daha ötesine doğru yol almak da sizin elinizde. Yolun nereye çıkacağını kim bilir? Bilinmeyene doğru atıldığınız takdirde sizi bekleyen inanılmaz bir macera var. Ak hayatınızda, İlkinizde yeni kararlar alabilir. Eğer yalnızsanız yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Duygusal dünyanızı dengeye oturtmak isteyeceksiniz. Çocuklarınızla ilgili gelişmeler yüzünüzü güldürebilir. Çocuklarınızın geleceğine dair yeni kararlar alabilir. Başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeteneklerinizi değerlendirmek, ortaya çıkarmak adına güzel zamanlar. 21 Ocak 2121 Çarşamba yorumu. Haftanın 3.
gününde paylaşımlarınız konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Sıracı kelimelerle karşı karşıya kalacak olursanız daha üstesinden gelmeyi bağıracaksınız. Hislerinizin ve düşüncelerinizin deyim gösterebileceği bir süreçtesiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmaya devam etmeli, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Önemsiz şeyleri de çok fazla kafanıza takmayın. Terazi burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Terazi burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle aktiviteler açısından istediğiniz sonuçlar alabilirsiniz. Birbirinize daha yakın hissedeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Üzerinizdeki baskıdan kurtulmaya bağırdığınız sürece rahat hareket etme ihtimaliniz var. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması için ne gerekiyorsa onu yapın. Terazi burcu günlük yorumu ya kariyer ve kariyer hayatınızda bugün enerjinizden dilediğiniz gibi yarar sağlamanız var. Olumsuzlukların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dilimlerden yana da sizi memnun edecek sonuçlar alabilirsiniz. Hata yapmamaya özen göstermelisiniz. Terazi burcu günlük yorumu maddi durum. Terazi burcu günlük maddi yorum. Bugün, maddiyatla ilgili konularda sorunlar ve sıkıntıları geride bırakmayı bağıracaksınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirebilecek olmanız da önemli. Tüm olumsuzlukları geride bırakacağınız bir gün. Elinize ufak ama manevi değeri yüksek olacak bir hediye alabilirsiniz. Karşınıza çıkan bazı olumsuz olayların veya insanların kafanızı karıştırmasına izin vermeyin. Aileniz ve arkadaşlarınızla vakit geçirmekten zevk alıyorsunuz. Bugün güneşin burç değiştirmesiyle birlikte sevdiklerinize ve varsa çocuklarınıza daha fazla odaklanacağınız bir dönem başlıyor. Ak öne çıkarken yüreğinizin sesini dinlemek özünüzü, egonuzu ortaya çıkarabilir ve sizi daha ön planda kılabilir.